Yolsuzluk soruşturmasında tutuklanan Ekrem İmamoğlu ve ekibinin bir skandalı daha ortaya çıktı. 16 milyonluk İstanbul'un trafik kamera kontrolü 2020 yılında yapılan anlaşmayla Amerikalı bir şirkete teslim edildi. Böylece kentin sokak sokak tüm bilgileri Amerikalıların eline geçti. İstanbul Senin uygulamasından elde edilen kişisel verilerinde İngiltere'de bir teknoloji şirketine satıldığı da gündemde.
İBB'deki skandallar bitmiyor. Ekrem İmamoğlu'nun 2020 yılında yaptığı bir anlaşmayla şehirdeki tüm kameraların kontrolünü Amerikalı bir şirkete teslim ettiği anlaşıldı. İmamoğlu 22 Eylül 2020 tarihinde Amerikan Büyükelçiliği ile 5 milyon dolarlık bir hibe anlaşması imzaladı. Anlaşmaya göre İstanbul'un trafik kameraları ABD merkezli SAS şirketine verildi. ABD Büyükelçiliği de 5 milyon doları Amerikalı o şirkete ödedi. Yani Amerikalılar kendi kendilerine ödedikleri o hibeyle İstanbul'u izlemeye başladı. 16 milyon İstanbullu'nun tüm görüntüleri şu anda Amerikalı SAS şirketinin elinde. İstanbulluların özel bilgileri şirketin veri tabanına işleniyor. Amerikalı şirket kameralar aracılığıyla İstanbul'daki bütün polis, hakim, savcı ve askerleri ya da kritik görevdeki kişileri takip edebiliyor. Bu da ciddi bir güvenlik açığı demek. Benzer bir skandal da İstanbul Senin uygulamasında yaşandı. Uygulamayla elde edilen kişisel bilgilerin İngiltere merkezli bir teknoloji şirketine satıldığı ileri sürüldü. İddiaya göre bu satışın başında İmamoğlu'nun danışmanı Murat Ongun var. Ongun'un konuyla ilgili telefon görüşmesinin ses kaydı da soruşturma dosyasına girdi.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.